Selam arkadaşlar. Bu videoda hepsiburada hesabınızı nasıl silebileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen hepsiburada uygulamasına giriş yapıyorum. Uygulamaya girdikten sonra hesabım bölümüne giriyorum. Evet, şu an hesabım bölümündeyim. Buraya girdikten sonra biraz aşağı kaydırıyorum ve ayarlarım kısmı var. Buraya giriyorum. Buraya girdikten sonra ise en üstte üyelik bilgisi güncelleme kısmı var. Buraya giriyorum şimdi de. Hepsiburada hesabınızı gerçekten çok kolay bir şekilde silebilirsiniz. Hemen birazcık daha aşağı kaydırdığımda en altta hesabımı sil butonu var. Buraya tıklıyorum ve bana e, hesabınızı silmenizle alakalı birkaç bilgi veriyor. Size özel tanımlı kupon ve hediye çeki ve indirimleri kaybedeceksiniz diyor. Eğer hepsiburada premium üyeliğiniz varsa avantajlarınızın hepsi sonlanacak falan gibi birkaç tane bilgi veriyor. Siz bunları detaylı şekilde okursunuz. Hesabımı sil dediğimde hepsiburada hesabım silinmiş olacaktır. Hepsiburada hesabınızı bu kadar kolay bir şekilde silebilirsiniz. Tam olarak bu kadardı. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.